Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Sen Çal Kapımı dizisi bu hafta yirmi dördüncü bölümüyle seyircisi karşısında olacak. Fakat yirmi dördüncü bölüm fragmanı fanların hiç hoşuna gitmedi. Çünkü Balca yine Eda ve Serkan çiftini nasıl ayıracağını düşünüyor. Tabii ki bu durum fanların hiç hoşuna gitmedi ve fanlar Balca'ya karşı çok sinirliler. Bunun için de Balca karakterini en kötü karakterlere benzetiyorlar. Balca karakteri Selin karakterinin yerini aratıyor dersek yeridir. Herkes Selin'i çok özledi. Çünkü Balca kadar kötü bir karakter değildi. Umarız Eda ve Serkan çiftimizi ayırmaya gücü yetmez. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.